Evet, canlı satın alınabilir mi? Şimdi canlı derken kantar kantar. Çok cumhur ulema buna cevaz vermemiş. Cumhur ulemanın çoğu buna cevaz vermemiş. Cevaz nedir? Caiz görmemişler. Caiz görenler de var. Yani fetva veren de var. Vermeyenler daha çoğunlukta. Böyle canlı satın almak işte. Efendim sen de zarar etme, ben de zarar etme. Kurbanı kesen kardadır. Kurban kesen karlıdır abi. Zararı olmaz. Zarar olmaz. Kurban kesen kardadır. Hangi kurban kesen kardadır? Gücü yerindeyse, o kurbanı kesip sarsılıyorsa kesme ya. Allah senden bunu istemiyor. İstemiyor ya. E hocam senede bir kurban geliyor yani kesmeyek. Bir kesme. E kesme yani. E keseceksen bunu zamanında biriktireceksin işte. Tanıdığım böyle ihvan kardeşlerimiz var. Bir kurbandan bir kurbana para biriktiriyorlar. Hocam kumbaramız vardı. Şey çıkıyor diyor. Nedir onun ismi? Kurban paramız çıkıyor. Tamam, çıkıyorsa kes. Ama sarsılıyorsan kesme. Allah bizi hiçbir zaman zora sokmuyor. Bizden zoruna bir şey istemiyor. Dolayısıyla da helalleşin. Mutlak hissedarlarınızdan helalleşin ve hisseye gireceğiniz insanların belki birçoğunuz kurbanınızı belki aldınız, belki almadınız. Dikkat edin. Kalbi bozuklarla almayın. Kurbanınız gider. Bu ortaklardan bir tanesinin kalbine kuşku gelse kurban gider. Efendim bu kurban yedi hisseyiz hangimizi götürecek? Valla hepinizi de cennete götürür. O kocaman bir şey, kurban. Herkes Allah orada bir hisse bir kurban verir. Ondan yana sıkıntı yok. Allah cimri değil.